Yağış rejimi bakımından kurak sayılabilecek bölgeler arasında yer almakta. Mevcut elimizdeki tarımsal potansiyeli de düşündüğümüzde yeterli su miktarına sahip olabildiğimiz söylenemez. Bu nedenle sahip olduğumuz kaynakların verimli kullanımı son derece önem taşımaktadır. Su kaynaklarının verimli şekilde kullanılması ve geleceğe ilişkin su yönetimi konusunda önemli kararların alınması bakımından il su kurulları kuruldu.
Buranın en önemli, yani göz bebeği Eğirdir Gölü ile ilgili e, çalışmalarımızdan kısaca bahsedeceğim. Bir azalım, sürekli bir azalım eğilimi var gölün hem su seviyesinde hem, hem de hacminde. Gölün minimum su kotu dokuz yüz on dört nokta yetmiş dört, ancak batimetre haritasında dokuz yüz on üç metreye geldiği zaman maalesef göl ikiye ayrılıyor. iki bin yirmi bir yılındaki kuraklık yaşanırsa e, görüldüğü gibi iki bin yirmi sekiz yılında gölümüz maalesef dokuz yüz on üç metreye giri-, geliyor ve e, göl ikiye ayrılıyor. iki bin yirmi bir yılındaki gibi kuraklık yaşamazsak, e, göl iki bin otuz sekizde hiçbir tedbir almazsak, e, bu şekilde, e, e, dokuz yüz on üç metre koduna geliyor, ikiye ayrılıyor. Burada yüzde elli kısıntılı sulamaya biz şimdiden başlarsak gölü kurtarıyoruz. Daha sonra da, e, bu Isparta'nın arıtılmış atık suyunun Atabey'e su-, sulanması, su transferi, Yılanlı der-, derivasyonundan su transferi de yapıldığında, e, biz, e, gölü kurtarmış oluyoruz ve sulama rehabilitasyonu, su transferi, arıtılmış atık su Atabey sulamasına verildiğinde biz yüzde elli kısıntılı sulamadan dahi kurtulabiliyoruz Sayın Valim. Tam sulamaya su verebiliyoruz.